Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Roblox oynayacağız arkadaşımla. Arkadaşım şu maviye gidecek, ben de turuncu olana. Arkadaşım gördüğünüz gibi Zaho 794. Bu konuğumla daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu oyunu biliyorsanız yine yorumları da belirtiniz lütfen. Şimdi gelişeceğiz ve sonrasını görürsünüz. Neler neler olacak kim bilir. Para biriksin mi? Arkadaşlar bakın, buraya geldiğinizde ilk önce şunları yapın. Bu daha çok para kazanmanızı sağlar. O sonra evinizi geliştirirsiniz. Bak o iki tane yapmış bile. Ben de yapayım. Arkadaşlar zaten silahım gelsin bir. Ben hep şey yapacağım. Dışarıda dolanacağım, birilerine sıkacağım. Aslında şuradan alabilirim. O yokken şuraya girip arkadaşlar böyle tırmanılabiliyor. Bunu da öğretmiş. Tırmanılıyor arkadaşlar. Bu katlı binalardan tırmanılıyor. Ha, zaten benim evime gelseniz ne yazar? Bende bir şey yok ki. Arkadaşlar.
Sen ne kadar yaptın Nizar?
Ben
Ben daha geliştim. Benim para çoğaltma ayna gibi bir şey var ya, onu da yaptım ben.
Tamam. Devam ediyoruz. Ben şu şeyleri bir yapayım. Aynen. Tamam. Şimdi şunlara geçebiliriz.
Benim kapım oldu.
Aa, benim de var kapım. Şunu da yapalım. Bu ne? Halı.
Ben de yaptım halıyı.
Basit şeylerdeyiz daha. Şöyle. Arkadaşlar birisi evime girmeye çalıştı. <laughs> Ya camım yok benim ya. Arkadaşlar oyunu bilmiyorlar galiba. Camım yok. Neden kapıdan girmeye çalışıyorsun? Zaten öleceksin. Ya tövbe tövbe. Evimi büyüttüm de yani saçma şeyler yapıyorlar arkadaşlar.
Ben camlar yaptım. Kanka ben camları yaptım bile.
Arkadaşlar bu videoya 3 like 5 like falan gelirse devamı gelecek. <laughs> Şimdi aklıma başka bir sürü abonesi olan YouTuber'lar geliyor. Arkadaşlar 10.000 like atın <laughs> diyorlar. Ben sizden 3-5 like istiyorum. Onu da atarsınız herhalde.
Atarım sana.
Şuradan para... Ben şu 1500'lük olanı alacağım ama şu 800'lük de kalmasın orada. Ağlar. Bu ne?
Ben de 800'lüğü yapıyorum. Yaptım. Oha, 1000 lira istiyorum. Ben savaş benim savaş aletine çok az kaldı.
Ben birazcık gelişeyim. Şunları yapayım. Ben savaş aletini ben şu para şey yapma şeylerini yapayım. Sonra savaş aletini alacağım. Yani istesem şu an alabilirdim. Ama o savaş aleti değil. İlk önce böyle bir tane boş bir kutu veriyor. O bilmem, ben de o boş kutuyu alacağım ya.
Ne şey diyor?
Hiç uğraşamam. Bir daha savaş aleti falan. Aa, ben daha orayı bile yapmamışım. Neyse tamam. Sen daha ileridesin gibi. 2500 falan istiyor.
Pahalılaştı.
Pahalılaşıyor gitgide. Yapayım. Şimdi şuradan kaç isteyecek? 3000. Ama değer. Arkadaşlar bu oyunu Roblox'ta hiç bu oyunu oynadınız mı bilmiyorum ama çok güzel bir oyun. Ben gelişeyim biraz arkadaşlar. Arkadaşlar ben geliştim bayağı. Dondurdum o sırada videoyu çünkü çok sıkılırsınız. Ama artık silahlarım olduğu için azıcık daha bir şeyler yapıp hemen dışarı çıkacağım. Adamlarla birazcık eğleneceğim. Şöyle ben şimdi direkt dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Hiç umurumda değil hiçbir şey. Direkt dışarı çıkıyorum.
Ben de geldim.
Gelin şimdi.
Ben de geldim abi.
Evet, öldürme.
Tamam. Gel şu solda bir tane adam var.
Adam gibi arkadaş.
Gel onu öldürelim.
Aynen.
Ok çok güzel değil ya.
Aynen.
Ok pek sarmıyor.
Benim kılıcım daha iyi.
Aa, ben öldüm.
Sen kimsin de arkadaşımı öldürüyorsun? Ama şu kız gelmeseydi.
Hı. Sen de öldün.
Kaç para birikmiş? Ben salacağım parayı, böyle bir 20 bin 30 bin falan olsun arkadaşlar.
Bilmiyorum. Mesela sen evinin üst camını yaptın mı?
Üst camı mı?
Yani camlarını.
Camlarını tam yaptım. Bir iki dakika açsana, silah alacağım.
Gel. Dur. Açtım. Girebiliriz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Şunu alayım.
Bir dakika, ben biriken paramı alayım.
Yok. Şunu sevdim.
O güzel de çok yavaş.
Bu balta güzel.
Yani çok hantal duruyor. Ben de
Aa, merdiven.
Açar mısın ışığı? Kapıyı ben açabiliyor muyum içeriden? Sadece sen açabiliyorsun. Neyse yukarıdan çıkarım ben.
Gel açtım.
Boş ver. Çıktım ben yukarıdan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an 2 dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar 31 bin lira birikmiş.
Ben de
O şu an bende olan 1000 lirayla beraber 32 bin liram var. Şurası silahsa çok güzel olacak. Evet. Yeni silahlarımı da alayım. Çok güzel oldu. Zaten şuna bak ya. Gelebilirsin. Bu da seri vuruyor. Tak tak tak.
Senin kapın açık mı?
Kapım açık değil. Bu nasıl? Bum.
Aç kapını, geliyorum.
Kapımı mı açayım? İlk önce söz ver bakayım beni öldürmeyeceğine. <laughs> Gel hadi gel. Açık. Arkadaşlar. Arkadaşlar yeni video istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yani yorumlarda belirtin. Yine bu konuyu uzatmayacağım. Bütün videolarda uzatıyorum. Arkadaşlar ben biraz başka kişilerin evine tırmanacağım. Tırmanılıyor ama şu duvarı yapınca tırmanılmıyor herhalde. Bakayım. Tırmanılıyor normalde ama şu duvar yüzünden olmayabilir. Gerçekten. Ah. Ah, öldürdü adam. Benim silahımı alıp benim silahımla beni öldürdü. O haini ben şimdi avlamaz mıyım?
Nizar gel, yeni silahlarım açıldı.
Yeni silahların nasıl?
Bunlar.
Ya benziyor benimkilere. İkimizinkisi de benziyor.
Ama bir tanesi böyle şey yapıyor.
Aha. Ben gelip onu alırım.
Bir tanesi
Onu alırım, o güzel.
Kasırga yapıcı var.
Onu alırım. Güzel o. Ha, şimdi evime tırmanarak gel de göreyim. Peki kapısı açık değil değil mi? Ya kapısı neden açık? Unutmuşum ya.
Eve biri mi girdi?
Geliyorlar.
Dur bekle, ben hemen
Ben hızlıca kapıyı kapatacağım. Artık orada kalacak.
Ben de girdim. Dur lan, Nizar diğerini. Aa, ben öldüm.
Kapadım kapıyı. İkiniz de öldünüz, kapıyı da kapadım. Tamam, şu an çok güzel.
Burada para birikiyor. Güzel.
Oo, 20 bin lira.
Yukarı çıkalım. Yukarı birazcık genişletelim. 15.000 istiyorsun abi ya.
Burada çok pahalılaşıyor ya.
En azından.
30 bin, 15 bin, 20 bin falan.
Hı hı. Çok pahalılaşıyor. Ama size dediğim gibi birazcık eğlenelim.
Ben biraz dışarı çıkacağım. Biraz adam öldüreceğim. Para biriksin diye.
Evet. Bakayım. Aha şu gri. Tam benlik arkadaşlar. Çıkacağım. Silahımı alacağım. Ama ikinci gebertmem gerekiyor. Geberttim. Evet. Şimdi tırman. Arkadaşlar adamdan silah aldım. Şu kılıç peluşa benziyor. Ses çıkarıyor. Pip. Bu sefer giremeyeceksin kardeşim. Bu sefer kapalıyız. Kapalıyız yani. Başka zaman uğra... Nereden girdi ya bu? Bu adama var ya. Çok fena yapacağım ama. O dursun. Ya nasıl tek de alıyor? Ben de bu silahı kullanacağım. Görür o. Bu sen beni öldürme bekçi misin kardeşim ya? Gitsene evimden. Nasıl giriyorsa artık.
Kasırga atıyorum.
Kasırga at.
Ya bir dakika, kapının önünde bir tane adam var. Gıcık oldum ona. Aha, evime girdi zıplayarak şerefsiz. Gıcık.
Giriyorlar. Ben şimdi şu adamın tek attı silahını alayım bakalım tek mi atıyormuş.
Hayır lan, ben sana şimdi Nizar galiba bir tane var, hırsız o.
O hırsızı gebertmeye geliyorum kardeş.
Ben şimdi onu alıp da öldürmem lazım.
Heh.
Ben kestim.
Güzel.
Güzel, ben o hırsızı al. Kellesini
Aa merhaba, dışarı çıksana, hiçbir şey yapmayacağım. Söz veriyorum hanımefendi. Hadi dışarı çık da seni öldüreyim. Kapın açık mı? Ya arkadaşlar yemin ederim yerler yeşil olduğu için yeşil gördüm ya. Yerleri yeşil olmasa. Ya bu adam benden ne istiyor ya kardeşim? Ne istiyorsun benden? Nasıl giriyorsun evime? Bu adam hileli oynuyor ha. Hileli oynuyor. Sen gel, sen gel, sen gel. <sighs> İnşallah bu kişinin YouTube hesabı varsa sıfırlanır. Amin. Beddua ettim adam.
Yani. Bunu hak etmişti. Bir daha gelsin zaten. Mor kılıcımın tadına bakacak.
Ya bana yine mesela mor kılıcınla beni öldürdü.
Camlarımı yaptım.
Senin kılıcıyla bana vurdu bak.
Ya şimdi gelemez işte. Camlarım yapılı.
Ben şimdi onu bitirdim.
Camlarım yapılı şimdi benim.
Nerede o?
Gelemez. Kapım açık değil değil mi kaç saattir?
Nerede oğlum?
Hayır kapalı. Bu adam cidden hile kullanıyor olabilir.
Orada yukarıdan zıplıyor.
Hayır. Yukarıdan duvar yaptım hala zıplayamıyor.
Ben cam yapacağım ya. Paramı şey için biriktirdim.
Ben yaptım cam.
Ben yapıyorum.
Şunu yap, parayı çoğaltıyor.
Ben şuradan bir 12.000 lira lazım.
Parayı 30 çoğaltıyor. 10 lira geliyordu, 40'a çıkarttı. Çın, çın, çın. Bu galiba 2 ya da tek atıyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz sonra zaten videoyu bitireceğiz. Kuzenimle video çektim. Artık nasıl bulduysanız ona göre like'ınızı, abonenizi, beğeninizi atarsınız. Hiçbir şekilde sizi zorlamayacağım. Arkadaşlar bir dahakine videoyu daha çok donduracağız bunu oynarken. Ve bütün evi bitireceğiz inşallah. Bütün evi bitireceğiz. Size kostümlerimizi falan göstereceğiz. Gelişiriz. Bakın o da benim kadar gelişmiş. En fazla bana 85 geliyor. Şu iki tane para çoğaltma şeyinden aldım. 85 geliyor. Rahat 85 geliyor en fazla. Arkadaşlar bu arada mor kılıç arkadaşlar ya 1 ya 2 ya da 3 vuruşta öldürüyor. O yüzden birazdan mor kılıçla dalacağım adamlara. Diyecekler ki aa lütfen yapma. Sen çok kıymetli bir adamsın. Ben diyeceğim ki hayır. <laughs> Bayağı abarttım ya. Şimdi gelin. Zahit bu sen misin? Tamam tamam.
Gelsene teke tek aynı kılıç.
Teke tek olmaz.
Gel o zaman beraber başkasını.
Beraber şu adamın kalkanı gitsin, mahvedeceğim.
Bana da bırak birazını. Yanlışlıkla sana da vurabilirim ama dikkatli ol.
Evet vurdun zaten.
Tamam ben kestim bir tane. Oha yarı canın gitmiş.
Arkadaşlar
Çeyrek canım kalmış Nizar.
yeni başlayan o çeyrek can mı o zaman iki vuruşta oluyor. Abi iki vuruşta oluyor. Arkadaşlar yeni başlayanlara böyle hani böyle mesaj falan gönderiyor. O şekilde şey demeyi çok seviyorum. Çalış diyorum. Sonra çalış çalış falan yazıyorum. O da çalışıp silah alıyor. Ben de onların silahlarını çalıyorum. Ama şu an öyle bir şey yapamadım. Bu videodan da bu kadar olsun.
Doğradı beni bir tanesi.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.